Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir kulüp kurdum sevilmediğim için. Brawl Stars oynayanlar gelebilir mi? B S oynayanlar bu kulübe. Başka kişi şey yapmıyorum. Kabul etmiyorum. Sadece böyle bir kulüp kurdum arkadaşlar. B S oynayan bu kodu e, girip kulüp etkinliklerinden gelebilir. E, herkese ba- başkan yardımcısı yapacağım. Şurayı da sizinle birlikte düzeltelim. Yazacağım ki buraya H G herkes herkes bay olur. Sevil sevilmiyorsan, ay seviliyorsun yazıyor. Sevilmiyor. Sevilmiyorsan gel. Yasaklar. Yasaklar kavga, argo, küfür, küfür etmek yasak. Dur. Onun haricinde herkes bayol. Ay herkes serbest. Serbest. Şöyle yapalım. Tamamdır. Başka birileri gelmedi inşallah yani. Yani tanıdığım kişiler gelirse de atacağım direkt. Mesela daha doğrusu şu şu kişiyi atmayacağım. Bu kişiyi gelirse eğer. Ee, bu kişiyi atmayacağım ablam çünkü o. Ama arkadaşlar bu kulüpteydim ben aslında. Çıktım. Bir kız yüzünden arkadaşlar. Bir kız beni o kadar çok zorladı ki yani artık bir kulüp kurdum. Ee, başka bir yerde böyle güzel bir kulüp kurmuştum. Brawl Stars yan hesabımda. Zaten yan hesabımda var. Yan hesabımda arkadaşlar ben bir kulüp kurdum. Herkes doluşuyor zaten. Herkese de kıdemli bay falan veriyordum. Yani başkan yardımcısı kıdemli falan veriyordum. Ve arkadaşlar bir kız gelince böyle işte ıı, bakın tamı tamına ıı, işte mavi şeyli Edgar'lı işte böyle bir kanal işte kanalda Efe Y T olduğunu falan söyledi. Bana öyle şeyler dedi ki yani ağır ağır şeyler dedi ki artık ben yani ıı, tamam al al git ne yaparsan yap dedim yani. O kulübü de kapattım zaten, kendi hesabımı ondan sonra sildim. Başka bir hesap açacağım. Belki e, başka bir hesap açacağım Brawl Stars'ta. B S'de yani yan hesap, başka bir yan hesap açacağım. Ama arkadaşlar eğer B S oynuyorsanız gelin buraya. Yani bu kulübe benim internetim biraz az da, daha doğrusu az değil. Her köyde çekiyorum. Bakayım yorum yapmışlar mı?
Neyse arkadaşlar. Öyle bir şey. Yeni sezon da geldi. Eğer B S uzun zamandır girmiyorsunuz B S'ye. Neyse arkadaşlar. Sevilmediğimin gününü kutlayayım ben. Şu dev yılı alayım. Sevilmediğim bir gün olduğu için bugün hiç sevilmediğim bir gün olduğu için gelir misiniz? Belki konuşuruz, sohbet ederiz. Sevilmiyorum diye yaptım. İnşallah Zeynep abla da oynuyordur. Zeynep abla benden küçük ama neyse abla diyorum da. Ee, öyle bir şey olabilir. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Şuradan takım oluşturalım da Bella'yı alırım belki. Bay bay.